Allah hayvanıma acı çektiği zaman
Manisa'nın Kırkağaç ilçesinde ikamet eden Turan ve Hatice Yıldız çifti ölen köpeklerin ardından önce sinir krizi geçirdi, ardından cenaze töreni düzenleyip evlerinin bahçesine defnetti.
ağzı var böyle.
Hayvansever aile köpeklerinin mezarı başında el açıp dua etti, gözyaşlarını tutamayıp hüngür hüngür ağladı. 1998 yılında Ankara'dan aldıkları Panki adlı köpekleriyle tam 15 yıl aynı çatı altında yaşayan Yıldız ailesi onu öz evlatlarından ayırmadı. El bebek gül bebek büyüttükleri Panki'nin hastalanmasının ardından büyük şok yaşayan ailenin bütün uğraşları onu hayata tutmaya yetmedi.
Neyse artık tamam hadi.
Panki'nin ölümüyle sinir krizleri geçiren aile köpeklerine olan sevgisini cenaze töreni düzenleyerek gösterdi. Panki'ye cenaze töreniyle evlerinin bahçesine yaptıkları mezara defneden SSK'dan emekli Turan ve Hatice Yıldız çifti mezar başında el açıp dua etmeyi de ihmal etmedi. Yıldız ailesinin Panki'ye olan sevgisini bilen komşuları ve yakınları da acılı çifti ziyaret edip başsağlığı diledi.
Ama hayvan almayacağım ama gene hayvanlara bakarım. Zaten iki tane daha köpeğim var. Onlar da öldükten sonra bir daha köpek almayacağım ben evime. Yani çünkü ne kuş alırım, ne balık alırım, ne her şey. Yani Allah'ın yarattığı her şeyi hiçbirini almayacağım evime. Çünkü dayanamıyorum, dayanacak gücüm yok yani. Kalbim dayanmaz artık bundan sonra. 15 senedir de bizde. Öyle çocuk gibi bakıyorduk biz ona. İşte oyuncakları, evi, maması, 7 kutu maması kaldı bizde öyle. Nüfus kağıdı var, iğnelerini, aşılarını yaptırıyorduk. İşte canım sen anlat, ben anlatamayacağım artık yani.
O bizim yavrumuzdu resmen. Onu hiçbir zaman unutmayacağız. İnşallah bir daha asla bir hayvan alıp evimin içinde beslemeye düşünmüyorum. Ama dışarıdaki hayvanları da asla bırakmayacağımı söylüyorum. Nerede görürsem onlara elimden geldiğince yardım etmeyi istiyorum.